Bak. Ah kadere bak. Ah kadere. Alo diyorum. <laughs> Efendim. Kumu ye. Alo buyurun efendim. Tayfun Duman.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Mustafa Bey.
Tayfun Duman kardeşim. Ee, sağ ol Tayfun kardeşim. Hoş geldin babacığım. Buyur. Buyur güzel kardeşim. Bize nerede?
Ağzınıza sağlık diliyorum, diyorum. Ee, bütün yorgunluğumuzu alıyorsunuz. Akşam sizi dinliyoruz bu şekilde.
Allah razı olsun, sağ olasın. Gene bir işi bir şeye yarıyoruz. Vibratör gibi adamız abi. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol güzel kardeşim, buyur.
Ee, bu şekilde yayınlar, yayınlara katıldığınız için.
Şimdi deminki kardeşim dedi ya bizi rahatlatıyorsun, dinlendiriyorsun. Ben de hani öyle espri olsun diye vibratör gibi izledim. Hani var ya bu ara şeylerde gidiyorsun, koltuklar var ya tırrrr sallanıyor, rahatlıyor insan. Yani öyle bir şey <laughs> dedim işte. <laughs> Öyle dedi yani, bak muhabbet olsun diye çocuklar çok güldüler. Beni de güldürdüler. Peki nerede kalmıştık? Ee, birinci şarkı keklik. Sol olsun evladım.